Feyza Hocam, bu hafta akıllı telefonlarla ilgili konuşalım istiyorum.
Olur.
Hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz.
Akıllı telefonların, yeni teknolojilerin günlük hayatımızda artık çok fazla yer kapladığını görüyoruz.
Evet.
Bu cihazlar bizleri nasıl etkiliyor?
0-3 yaştan başlayacağım. 0-3 yaş beyin gelişiminin %80, %90'ının tamamlandığı bir aşama. Hayatımızın belirleyicisi olduğu bir nokta. Özellikle 0-3 yaşta sosyal, duygusal, bilişsel birçok alanda olumsuza götürmeye başlıyor çocukları. Bununla ilgili 4 alan sayacağım aslında. İlki dikkat. Eğer çok fazla ekran maruziyeti olan bir çocuk varsa dikkat süresinde kısalmalar gözlemliyoruz.
Ekran maruziyeti dediğiniz tabii sadece akıllı telefonlar değil, değil mi?
Evet.
Televizyon, bilgisayar, bütün çocuklar bunlarla muhatap oluyorlar.
Evet.
Bu neslin genel olarak böyle bir dikkat dağınıklığı sorunu olduğunu veya olacağını söyleyebilir miyiz?
İhtimalinin çok daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Her türlü mavi ekran, tek yönlü iletişimin olduğu ekran. Şunu da çok fazla alıyorum hazır değinmişken. Ben eğitici içerikler izletiyorum ama çocuğuma. Bir şeyler öğrenmesini istiyorum. 0-3 yaşta özellikle tek yönlü bir iletişim var televizyonda. Belli bir süre sonra çocuklarda artık duygusuz bir ifade görülüyor. Bu küntleşmeye yol açar. Duygularda yok oluşa neden olur. O yüzden 0-3 yaşta özellikle çok fazla tahribatı var ekranın. İkinci olarak da dil. Dil gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Bir çocuk neyle öğrenir? Örnek veriyorum, oyunla öğrenir. Oyunda ebeveynle etkileşim vardır. Evcilik oynuyoruz örnek veriyorum. Sürekli bir olay vardır orada, olay kurgusu vardır ve çocuğun dil gelişimine sebep olur. Ekran eğitici içerik olsa bile 0-3 yaşta iyi anlamda bir şey katmaz.
Mesela anne ve babanın işi var. Telefondan bir müzik açıyorlar. Çocuk bunu saatlerce belki maruz kalabiliyor. YouTube'daki izlenme sayısına bakıyorum mesela. Bir hani Baby Shark var meşhur. Milyarlar milyarlardan bahsediyoruz.
Evet.
Demek ki bu dönemde anne babalar tüm dünyada bu içerikleri çok fazla bebeklerine veya çocuklarına izletiyorlar.
İzlenme almışlar. Evet. Çocuk ekranı bilerek doğmaz. Ekran sonradan öğretilen, çocukların oyalanmasını sağlayan bir araç haline dönüşür aslında. Ama çocuk birçok şeyle oyalanabilir, birçok şeyi öğrenebilir. Örnek veriyorum, sesli oyuncaklar var birçok. Sesli kitaplar var. Bunlarla da yemek yiyebilir. Bu da ilgi çekici nesne haline gelebilir. İlla ekranda bir şeylerin oynaması değil. Çünkü evet, şimdi belki yemek yerken rahat oluyoruz. Dışarı çıkarken rahat oluyoruz. Oyalarken rahat oluyoruz. Ama 3 yaşından sonra ne olacak? 3 yaşından sonra rahat olabilecek misiniz? Erken çocuklukta ne kadar fazla yatırım yapılırsa bir çocuğa, ileride yapılan yatırım o kadar minimum seviyeye düşüyor aslında.
Üçüncü maddemiz neydi?
Üçüncü maddem uyku. Çok fazla uykudan şikayet ediyoruz çocuklarımızla ilgili. En fazla zarar veren kısımlardan birisi de uyku. Çünkü mavi ekran gözlere, beyne ciddi anlamda zarar verdiği için çok fazla uykusuzluk problemi yaşatmaya başlıyor çocuklarda. Uykusuzluk demek bilişsel gelişimin yavaşlaması demek. Yani sadece uyku olarak bakmıyoruz buna. Uyumayan bir çocuk mutsuz bir çocuktur. Duygularda da aynı zamanda küntleşme başlıyor. Yani hem bilişsel gelişim hem duygusal gelişimi de etkiliyor uyku.
Dördüncü maddemse obezite. Nasıl obezite ile ilgili ekran? Çünkü bir çocuk sürekli ekran karşısında durduğu zaman fiziksel aktivitesi azalır. Ama bir çocuk hareket etmeye, koşmaya ihtiyaç duyar. Bunu yapamayan çocuksa daha fazla obezite riskinin bulunduğu çocuktur aslında.
Peki o zaman akıllı telefon kullanımını demek ki minimuma indirmemiz gerekiyor.
Minimumdan da hiç olmaması gerekiyor aslında. 0-3 yaşta 1 dakika, 2 dakika bile olmaması gerekiyor. Çünkü ekran demek uyaran eksikliği demektir. Uyaran alamayan bir çocuğun bilişsel gelişimi, duygusal gelişimi, sosyal gelişimi yoktur. Birçok klinik vaka aslında otizmle gelir ama otizm değil aslında. Çok fazla ekrana maruz kalmış çocuklar artık tepki verememeye, ismini duymamaya ve hiçbir şekilde iletişim kurmamaya başlamıştır.
İkisini birbirinden nasıl ayırt edebilir ebeveynler?
En başta sorduğumuz soru aslında geldiğinde klinik tabloda ekran süresi. Bu çocuk ne kadar fazla televizyon, tablet, akıllı telefonla maruz kalıyor?
Aslında hepimizin hayatında, günlük hayatında internet olsun, bu saydığımız mavi ekranlı teknolojiler olsun çok fazla yer kaplıyor. Biz kendimizi bundan tam olarak nasıl kurtaracağımızı, limitimizin ne olduğunu bilemezken önce kendimizin farkında olması gerekiyor, değil mi?
Evet. O yüzden biraz ebeveynlerin öncelikle ekran kullanımını sınırlandırması gerekiyor. Sosyal medya detoksu yapabilir. Sosyal medya günümüzde çok fazla kullandığımız bir alan. Akşam 7 ve 8 arası sosyal medyada olacağım. Bundan sonra hiçbir sosyal medya kanalına girmeyeceğim. Tamamen kontrol becerisini kendinde oluşturarak. Çünkü dıştan bir etken çok hoşlandığımız bir kısım olmuyor. Yani başkası 7 ile 8 arası oynayacaksın, bunu yapacaksın dese değil. Kendisinin ihtiyaç duyduğu zamanlama ne zaman? Kendi sınırlarınızı kendiniz koyun.
Ondan sonra sıra çocuklara da gelir.
Ondan sonra da çocuk zaten öğrenmeye başlar. Annesini görmeye, babasını görmeye, onlarla iletişim kurmaya başlar. Ve zaten ekranla tanışmayan bir çocuk da ekrana ihtiyaç duymaz.
Ama eninde sonunda da ekranla bir tanışıklığı olacak.
Ama tanışma yaşı çok önemli. 3 yaşından sonra sınırlı zamanda zaten izlemeli. Çünkü kendi yaşıtları anaokuluna geldiği zaman Pepe'ler söyleyecek, Baby Shark'lar söyleyecek. Bunlardan geri kalmışlık da aslında onun için zararlı. Ama 3 yaşından sonra bunları öğrenebilir. 3 yaşına kadar öğrenmesine gerek yok.
Çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki sohbetimiz de güzel oldu.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.